Gün geçmiyor ki herhangi bir ilimizde, herhangi bir üründe don zararı, dolu zararı e, haberleri gündeme gelmesin. Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında e, bakanlığa göre on altı meyvede ama bize göre çok sayıda meyvede ve e, sebze ve e, tarla ürünlerinde çok şiddetli bir don zararı yaşadık. Maalesef geçen günlere rağmen e, hasar tespit çalışmalarının sonuçları e, henüz açıklanmadı. E, üreticilerimizin ise kaybedecek bir dakikası yok. Örneğin e, Karadeniz'in yüksek kesimlerindeki fındık, kayısı boyutu, elma boyutu, Afyonkarahisar, e, Niğde dahil kiraz boyutu, bunlar en önemli ihraç kalemlerimiz ve çiftçilerin ihracat üstünden e, yüksek gelir sağladıkları ürünler. E, şu anda kirazda yüzde doksanlara yakın zarar var. E, kayısı da öyle, fındık da öyle, e, elma da öyle. E, tarımda e, çiftçilerin üretime devam etmesi için onların e, masraflarının karşılanması gerekir. Yüzde yüzlere varan hasarda eğer çiftçinin cebine bu yıl hiçbir gelir gelemeyecekse ve yaptığı harcamaların karşılığını bile alamıyorsa, bu önümüzdeki yılda yine en önemli e, ihraç kalemlerimiz ve Türkiye'deki e, hepimizin e, tüketmesi gereken meyvelerde çok ciddi sorunlara yol açacak. Meyve fiyatları zaten yüksekti. Bu sene gıda arz açığı nedeniyle daha da yüksek olacak. İhracat kalemlerimizde düşüş olacak. E, bu durumda kamu yönetiminin yapması gereken gecikme değil. Konuyu sadece Tarsim'de çiftçilere Tarsim ödemelerine bağlamak da çözüm değil. Çünkü e, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olmayan çok sayıda e, bitkisel üretim, meyve, sebze, tarım, tarım, tarla ürünü üreten çiftçimiz var. Bunların hasarlarını kim karşılayacak? Bunu sormuştuk. E, Tarsim boyutunda da henüz e, tespitler ve ödemeler gündemde değil. Örneğin kiraz boyutundan gidersek e, dolu don zarar paketleri, yüksek e, miktardaki prim ödeme gerekçeleri, yüzde kırklara varan kesintiler nedeniyle e, sigorta yaptıran çiftçi sayısı zaten az. Onun içerisinde de e, bunların e, hasarlarının karşılanma oranı çok düşük olacak. E, don zararının dışında dolu zararını yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Bugün Çukurova'da e, buğday tarlalarında da dolu zararı gündemde. E, sel zararları gündeme gelecek. Dolayısıyla e, bugün en son açıklanan TÜİK enflasyon verilerinde de yüzde otuzluk bir gıda enflasyonu var. O E C D ülkelerinde birinciyiz, dünyada ilk beşteyiz.
E, bu yüksek fiyatları e, çiftçinin para kazanamadığı, tedarik zincirinde fiyat farkının e, bahçeden rafa beş kat olduğu bir ortamda üretim sorununu çözmeden, girdi maliyetlerini düşürmeden, destekleri zamanında vermeden, Tarsim'i devlet desteğiyle yaygınlaştırmadan, gıda tedarik zincirini kısaltmadan, e, tüketici gelirlerini artırmadan sadece iklim olaylarına bağlı gıda enflasyonu demek biz hep söyledik kolaycılıktır. E, mevsim Mayıs-Haziran ayları yine don zararı, yine dolu zararı, özellikle dolu ve sel zararı gündemde. E, geçen yıl yaşadığımız, bu yıl da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre yaşayacağımız kuraklık gündemde. E, tarım doğaya bağlıdır. Üstü açık bir sanayi gibi düşünün. Her türlü e, meteorolojik olaydan bir şekilde etkileniyor. Burada e, anayasanın kırk dördüncü kırk beşinci maddelerindeki hükümlere göre devlet üreticiyi korur. Biz somut adımlarla hasar tespitlerinin hemen yapılmasını, gerçekçi yapılmasını, çiftçilerin e, harcadıkları maliyetlerin ödenmesini, borcu borçla döndürdüğü için kısa vadeli borçlar dahil borçlarının faizlerinin silinmesini, ötelenmesini, tarımda zaten e, sigortalılık yaygın değil, Bağkur borçlarının mutlaka ötelenmesini ve oluşabilecek fiyat artışları boyutunda da e, ya ihracat yasağı ya da daha fazla ithalat gibi e, yollara başvurulmamasını, üreticilerimizin bu yılki hasarlarının giderilirken gelecek yılda meyve bahçelerinde üretime devam edebilmesi için budama, bakım gibi e, zorunlu harcamalarının da hızla karşılanmasını talep ediyoruz. Tarımdan tasarruf edilemez, bütçede buna yönelik kaynağımız yok demek önemli değil. O kaynak var, o kaynak eğer üreticilerimize verilirse en azından üreticilerimiz alandan çekilmez, gelecek yıl ve yılları da kaybetmeyiz. Gıda üretimindeki süreklilik aynı zamanda da tüketici olarak bize ucuz, sağlıklı ürünlerin gelmesini sağlayacak. O nedenle gecikmeden hemen şimdi e, bitkisel ürünlerde, meyvelerde, tarım, tarla ürünlerinde dahil olmak üzere e, üreticilerin sorunu çözülmeli. A, bu sorun aynı zamanda e, et anlamında da yem maliyetleri, süt fiyatları, dışarıdan gelen etin çözüm olmadığı boyutunda da bütün olarak ele alınmalı. Aksi halde üreticimiz alandan çekilecek. Alandan çekilen üretici bir daha alana dönmez. Tüketicimiz de yeterli, sağlıklı, ucuz gıdaya erişemez. Tarıma can suyu hemen şimdi, çiftçiye can suyu hemen şimdi, bunun için de ek bütçe hemen şimdi.